İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Saadet Karakulak, İstanbul Boğazı'nın balıklar ve balıkçılar için çok önemli olduğuna dikkat çekti. Karakulak, geceleri kullanılan yapay ışıkların deniz ekosisteminde mikroskobik canlılardan balinalara kadar tüm canlıları olumsuz etkilediğinin altını çizdi. İstanbul Boğazı'nın önemine dikkat çeken Karakulak, önemli açıklamalarda bulundu.
İstanbul Boğazı bizim balıkçılık alanımızda önemli bir alandır. Hatta biyolojik koridor olarak adlandırıyoruz. Çünkü balıklar göç yollarında hem Çanakkale hem İstanbul Boğazı'nı kullanarak Ege'den Karadeniz'e üremesini gerçekleştirmekte ve üremesini gerçekleştirdikten sonra aynen boğazlarla Ege'ye doğru bir göç var. Yani İstanbul Boğazı bizim balıkçılığımız için önemli, göçmen balıkların göç ettiği noktalar.